Başla.
Bak a-
Hoş geldin kardeş.
Hoş buldum abi.
Beni yenecek misin?
Evet.
Yensene.
Bomba var mı?
Ee, var. Ama sen atmaya da bilir.
Yok öyle bir şey.
Ama
Ah olmadı.
Zula kazandı.
Aa, otuz kalmış canınız.
nasıl hocam?
Çok iyi de bravo, tebrik ederim.
Tabii ki de.
Bomba bölgelerini koru.
Bir değişiklik yapayım.
A W P çektiniz herhalde.
Bilmem.
Ben de bilmiyorum hocam, siz oynuyorsunuz, ben de.
Oo, Groza'ya kaç kere diyeceğim.
Gladio kazandı.
Şu hile filan alma.
Bomba bölgelerini koru.
Hocam hile silah değil, herkes onu kullanıyor.
Çünkü beleşe H S atıyor.
Hmm.
Ben ona artı basmıyorum var ya.
Çok az istiyor zaten.
Ya ay.
Gladio kazandı.
Sende sniper yok mu lan?
Hocam var.
Aa.
Hocam bu ne silah?
Bomba bölgelerini koru.
Ne?
Bu ne silah M P T?
N P C normal bir silah. Normal Zula tarzı silah. Seninki artı dört mü?
Hmm, beşe basacağım.
Avgu ne yaptın?
Bir auto bir kere ben desen filan da var.
Hocam aman.
Gladio kazandı.
Ben Groza...
Arkadaşlar avans veriyorum ha.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Bilmeyenler vardır. Avans falan.
Aynen.
Sence kaç kaç bitecek?
Önceki maçımız on beş on bir bitmişti.
Oğlum çok sıkı seri sıkıyor. Oğlum nasıl ne lan ben?
Gladio kazandı.
Yani düşmanın ne bilmiyorum
Bomba bölgelerini koru.
Şu an düşünüyorum nasıl yeneyim diye.
ya. Aynen. Ak, ak.
Oğlum ben video kaydı açınca hep bir şeyler oluyor bana.
<laughs>
Öleceğim mi kanka?
Hocam.
Ya soldan sıktı.
Gladio kazandı.
Neyse başlıyoruz.
Hocam beş el verdiniz. Çok.
Bomba bölgelerini koru.
Böyle bak. Burada da çok verdim lan ben bu videonu.
Hocam dışarıda konvoy var biliyor musunuz?
Bu bu video iptal ha.
<laughs> Çıkak mı?
Yok yok. Tamam başladım.
Zula kazandı.
Roundlar kaçta değişiyor?
Dışarıda konvoy var hocam.
sekiz.
Bomba bölgelerini koru.
beş şu an siz dört el alırsanız beş iki el alırsanız beş dört bitiyor.
Son bir kaldı.
Bütün elleri ben alırsam yedi iki bitiyor.
Ay.
Ah ben helal olsun.
Zula kazandı.
Ve roundlar değişti sanırım.
Ya.
Yo. Bir kaldı.
Bomba bölgelerini koru.
beş, altı, yedi, sekiz.
<laughs> Ya. Hocam yukarıda ne yazıyor?
dokuz yazıyor. Demin sekizdi.
Yanında ne yazıyor?
on sekiz yazıyor.
Tamam. on sekizin yarısı kaç?
dokuz.
O zaman.
Ne canın kaç?
Gladio kazandı.
Ama şimdi değişti.
Devre.
Ay.
Evet. <laughs> Siz elini tutup bekliyordunuz.
Oğlum ne ara altı oldun ya.
Siz elini tutup bekliyordunuz.
Hadi lan.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Yiyorsa düğün gel lan.
Hocam ben bilmiyorum ki aga.
Gelecek mi düğün?
Hocam ben Hocam bak. Düğünde bir şey bilirsiniz. Bura benim map'im. Düğün sizin map'in. Düğünde nasıl yaptım? Zaten kalmış çok çok ki.
Ama sen kafanı göstermiyor.
Mermim bitti.
Zula kazandı.
Aa, M P T çekerim. Ben de M P T çekerim.
Çekeriz.
Bombayı kur ve patlat.
Çok arkada doğdum ya.
Artı bir veriyorum ben de. Çamaşırları oynasaydık keşke.
Tamam. Oha. Lan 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 lan.
Gladio kazandı.
İbina.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Çok el verdim değil mi ya?
Evet.
Dün öyle değildi. Dün bayağı ben almıştım.
Dün ben hiç oynayamamıştım.
Nazar değdi.
Aynen.
O şu bombalardan.
Zula kazandı.
Hocam yetmiş kapatmadınız, bravo.
Ulan.
Bombayı kur ve patlat.
Hocam sizi, sizi, sizi ilk kim başlattı?
Ne?
Zula'yı size ilk kim başlattı?
Arkadaşlarım falan tavsiye etti.
Değil mi? Ananı satayım.
Zula kazandı.
Nereye Zule?
Tamire.
Açma lan. Ne?
Bombayı kur ve patlat.
O kadar uzakta doğdum ki. Vallahi.
Kesin bu eli sen alacaksın.
Bence şöyle doğuyor benim de. Çok uzakta doğdum hocam. Ya ya hocam.
Bizi uzak ayakların bilir.
Uzakta doğdum. Ne ana? Hocam neredeymiş? Hocam groza çekildi. Sniper Allah.
Groza ne ya? Nereden gösteriyorsun şu küçücük kafanı? Lan oğlum vuramıyorum ben seni oradan.
Aha öldüm. Smoke bombasını ölürüm.
Hocam.
Zamanı oynuyorum şu an. Az alabilsek. Üstüne oynanıyor mi? Gösterme. Bak bak. Bak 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 bak. Geçtim mi la geriye?
Ben canın kaç lan?
Söylemem. Çünkü
Ay.
Zula kazandı.
Susarsan böyle ölürsün kardeş.
şimdi sen hocam size iki el verek dedik.
Bombayı kur ve patlat.
Ne?
Aldınız. Size iki el verelim dedik.
Bana ne oğlum? Hadi
Canım dört.
Zula kazandı.
bakayım. Come back.
Dört.
Arkadaşlar ben dedim sakin olur, ben bu yolunu alırım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar ben maç dokuz dokuz bitiririm. Hocamıza kıyamadım.
dokuz dokuza. Aynen.
Hocamıza kıyamadım. İstesem yenerim de şu an.
Aynen kardeşim.
Yani kıymak istemiyorum.
Bombaları boşa gitti.
Abi senin sıra burası.
Yeah. Ve maç win.
Zula kazandı.
Aynen. Bitti maç.
Arkadaşlar bu kadar.
Bombayı kur ve patlat.
İzleyin görün arkadaşlar. Başlıyoruz.
Aynen, daha yeni başlıyorsun.
Ulualya'da nasıl oynuyorsak sniper'la burada da oynarız ya.
Aynen kardeşim. Ana.
Zula kazandı.
Ve bu kadar.
Ya.
Ben böyle comeback'leri seviyorum arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Tabii hoca, tabii arkadaşlar bana çekmiş.
Hadi like atın desene.
Arkadaşlar yüz like'a diğer videoda yorumlara yazın ne istiyorsunuz onu yapıyoruz.
Nasıl yani?
Hangi silah derseler onu uyguluyoruz hocam.
Tamam.
Osmanlı tokadı mı? Tamam.
Sıkıntı yok hocam.
Tabii hocam.
Aynen öyle.
Devam.
Arkadaşlar like atın lan, like like. Değil mi?
Duyduğuma göre bir videoya kaç like geliyormuş hocam?
iki yüz elli.
Aa, ben az istemişim üç yüz. Allah Allah, üç yüz elli olsun.
Aynen öyle.
Allah Allah arkadaşlar üç yüz elli olsun.
Arkadaşlar videoya like atan yoruma katılıyorum yazın, bak ben size şundan atayım. Nereden alma silah? Ne atayım lan?
Ne at biliyor musun? At ve emdirik sana uçar.
Hadi tamam lan. Hepinize bundan arkadaşlar bakın. Hadi ben kapatıyorum videoyu.
Kapattın mı?
Ha.